Ya ben bu adamlarla savaşıyorum bütün gün burada ya. Ama tamam bugün savaşırım, yarın savaşırım. E tamam yeter de benim buraya bak enerjim düşüyor. Tipimi görüyorsunuz yani şu an.
Evet, Doğru.
Ben bununla mı uğraşacağım yani?
Etmesi lazım.
Nasıl?
Seni düşünerek hareket etmesi lazım.
Hareket etmesi lazım. Bir de şey de demiyor. Tamam olur falan hani törpülerim kendime falan da yok.
Direkt devam.
Ben kendi bildiğimi yaparım. İşte ben kendimi savunurum. Öyle bir şey mi var ya?
Sen ona bunu istediğinde ne diyor? Ben kendimi savunurum.
Savunurum diyor falan diyor filan diyor.
E ben bir yerde pes edeceğim dediğinde ne diyor?
İşte ben dedim işte bugün.
Ha.
Bugün mü dün gece artık dedim yani bu beni dedim yormaya başladı dedim. Sen ilişki bitirmek için yer mi arıyorsun diyor.
Hayır canım. Ya sen bunu önden haber veriyorsun aslında. Şu an bitirmiyorsun.
Evet.
Diyorsun ki hani bak sen böyle devam edersen ben bir noktada bırakmak zorunda kalacağım. Çünkü sen tek başına bir ilişki için savaşamazsın ya da tek başına bir ilişki için fedakarlık veremezsin.
Evet. Ki bir böyle yapınca da bu sefer şey olarak algılıyorum. Ha bu kız benim fikirlerimi önemsemiyor.
Hmm.
Bana gerçekten bir şeyler hissetmiyor ki demek ki.
Evet oraya da yorabilirsin bu arada. Çok açık oraya yorulmak için. Yani.
Aynen.
Ee, devam et. Dur.
Sana güzel konuşurken bir anda seni patlatabiliyor abi.
Mert,
Herkes kendi evine.
Tabii ki de. Onun yapısı bu şekilde zaten öyle. Herkesi patlatıyor.
Güzeldi.
Biraz düşün. Ve ona da hani açık açık bence belli et ya tüm düşüncelerini.
Söylüyorum daha ne söyleyeyim. Sen de bir çınlatsana.
Konuşurum. Olur konuşurum merak etme.
Görüşürüz. İyi sen ne yapıyorsun? İyi misin?
Hı hı.
İyi ol.
Kendine iyi bak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim ne demek görüşürüz.
Görüşürüz bro.
Kankacığım.
Oğuz buraya gelmiş. Beni bir sormuş demiş ki Nihle nerede? Orada orada bitti. Otur gel buraya sen otur. Sohbet et, muhabbet et. Bana görüntü veriliyor orada.
Ama sordu seni gerçekten.
Eli böyle. Eli böyle hasretin bacağında. Böyle bir görüntü.
Çok da önemli değil.
Ne yapayım? Ne demek çok önemli değil ya onun ben onu soruyorum diyorum ki hani o burada değilse ben de gitmek istiyorum falan. O burada hiç sormasın.
Sordu ama.
Gelmiş, sormamış.
Sordu, sordu, sordu vallahi.
Hayır demiş ki Nihle nerede?
Nasıl geçti?
Tamam bitti bu kadar. Dememiş ki robota ben de gitmek istiyorum Nihle burada değil. Dememiş böyle bir şey.
Nerede? Hadi bakayım.
Senle bir konuşalım mı Bat hakkında?
Aa.
Olur. O konuda biraz haklısın. Ama Hasret'in keyfi bozuktu. Modu düşük diye onu konuştular.
Neyse. Kimse beni anlamıyor. Gel de beni anla.
Beyza'cığım, Batt'la bir ilişki istiyorsan Batt'ı düşünerek hareket etmen gerekiyor artık.
Aşkım ben Batt'ı düşünerek hareket ediyorum zaten.
Hayır, şu anlamda. Ee, evet çok seviyorsun. Kaosu. Ben de çok seviyorum. Hani hoşuna gidiyor makara yapmak, eğlenmek.
Evet.
Bu eve zaten bunun için varız. Eğlenmeye geldik, keyif almaya geldik. Keyif aldığımız şeyleri yapıyoruz. Ee, ama erkekler evinden çok tepki alıyorsun. Ve Batt'ın değer verdiği bir kadın olduğun için Batt susamıyor. O yüzden yapma demiyorum. Yine yap. Ama lütfen adımlarını atarken Batt'ı düşünerek hareket et. Çünkü eğer bir ilişki istiyorsan onun varlığını unutarak hareket etmemen gerekiyor. Ve çocuk sana açıkça diyor ki hani ben evet bir savunurum, iki savunurum, üç savunurum, bir ay savunurum, iki ay savunur. Ama bir noktada o da tükenecek.
Sizin Beyza ile atışmalar devam ediyor.
Yani de nasıl?
Bir araya gelemediniz mi bugün?
Şu an tam olarak güncel durumunuz nedir?
Bugün bir araya gelemedin.
Güncel durumumuz dün işte gece birazcık şey yaptım. Hani dedim şu eve dedim artık sataşmayı birazcık sal dedim.
Doğru demişsin.
Moruk ben ciddi anlamda yoruluyorum. Kısa bir şeyler hissediyorum ama bak siz
Kanka bak o yorulmuyor, haz alıyor, emin ol.
Bak üzgünüm,
tamam okey.
Vallahi bak yani
Murat gibi bir noktada. Bak Murat'ı Beyza'ya benzetmek istemem. Murat çünkü bambaşka bir karakter. Ama bir noktada bazı özellikleri var. Mesela sürekli tartışma diyalogları. Ya da örnek veriyorum, mesela normal bir tartışmaya girebilecek yen bile hızlı bir şekilde hararetleniyor olması. Ya da bazen iğneleyici laflar söyleyip sonrasında tartışmanın hararetlenmesine sebebiyet verebiliyor.
Evet.
Yani sadece bu durumlar olduğu için sürekli de insanlarla tartışmaya giriyor ister istemez.
Evet.
O yüzden mesela Beyza'ya verilen tepkiler bundan dolayı büyük oluyor. Çünkü Beyza sadece bir kişiyle değil, birden fazla kişiyle bu tarz diyaloglara giriyor.
Uğraşıyor okey.
Ve bir noktada şimdi Beyza sadece bir ya da iki kere tartışmış olsa zaten verecek olan tepki de bu kadar büyük olmaz.
ve ve
Ama sürekli bu tarz diyaloglar olunca artık şey diyor, Beyza olayına döndüğü için aslında büyük tepki ve herkes bir yandan fazla az.
ve karakterler hep farklı kardeşim. Aynı kişi değil bak. Herkeste bir mevzusu var yani.
Şey gibi oluyor mesela e, Leyla artık herkes etkilenmeye başlamıştı ya hani sürekli ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor gibi.
Hı hı.
Ben şu an sizi oradan yakalıyorum. Beyza da artık her şeyi atladığı için evi öh oluyorsunuz yani. Sizi genel olarak yordu diyorsunuz yani Beyza.
Yine benlik bir durum yok.
Kanka bir yerde sen de yorulacaksın. Emin ol.
Önemli olan bu
Ben yorulmaya baş...
Bak etkilemek amaçlı söylemiyorum bunları sana.
durumdan sen ve o ve ilişkiniz etkileniyor.
Yok yok ben zaten dün söyle...
Kişisel deneyimlerim, tecrübelerim vallahi diyorum yani bu kadar şeylik, e, toksik bir karakter bir yerde
Okey. Ben dün söylediğim muhabbet de o dedim. Birazcık törpüle dedim. Bak burada adamlarla dedim kapışıyorum artık.
umarım düzelir yani, dinler seni.
Yoruluyorum ya. Tamam illaki yorum yap et de yani her yerden de çıkma be kardeşim.
Yani şey, her, her, her gün bir tartışması var Beyza'nın değil mi aşağı yukarı?
Ekran geliyor. Ekran geliyor.
Her gün bir tartışması var Beyza'nın.
Nasıl?
Ekran geliyor, bir bakıyoruz olay ne? Beyz, Beyza Nur var işin içinde hani.
Bana değer veriyorsa bunu törpüler. Buna bana değer vermiyorsa da yapacak bir şey yok yani.
Ya mümkün olunca dikkat etmeye çalışır. Çalışır da yani bir noktada Beyza.
Değer
Beyza bu yani.
Bir de, demiyor da hani hani dikkat ederim falan da demiyor.
De-
Ben buyum diyor.
Ha, Bak istediğin, beklediğin yanıtlar var, onlar da gelmiyor.
O yanıtlar gelmiyor.
Ben seni var ya içinin o kadar böyle dert olduğunu, üzüldüğünü anlayabiliyorum ki kardeşim. Ya ben hayırlısı olsun işin hakkında. Başka da bir şey demiyorum.
Bak ne kadar şip bile olsan bir noktada birçok insan hala Beyza'yı yazıyor ve yazmak da istiyor.
Hayırlısı bakalım.
O da bir ihtimal şimdi.
öyle
O da hala var yani.
Bu kişilerin sayısı arttıkça bir noktadan sonra kaybeder.
Evet, evet. Daha çok ışık. Değil mi? Daha çok ışık var.
O da olabilir.
Daha çok kanka.
Dikkat etmesi lazım hareketlerine.
Bakalım nasıl gelişecek olaylar.
Bugün kahve içmedik.
Döktürdüm be kızan.
Hazırlayayım kardeşime kahve.
Ha? Kardeşler kunduranın yanında üçlü üçlü.
Üçlü. Olmaz.
Ha?
Kimse kimsenin bildiği bir şey yok.
Oynak
Olsan be.
Kapı kırıcısına oynuyor ha.
Eğlenelim be.
Abi.
Evet Ateş.
Oğuz dışarı mı?
Kardeş.
Düştüğün yeri yakar mısın Ateş?
Sıcak su alsana.
Ya.
Kanka bir şey soracağım.
Evet kanka.
Kızlar evinde şu an yine gittin zaman geçirdin.
Al kanka,
Evet.
Hoşlandığın birisi oluyor mu şu an?
Kanka bana söyledi. Hasret.
Harbi mi?
Öyle diyor.
Kim?
Verdin mi isim?
Ne zaman dedim?
Harbi ateş, ateş düştü.
Çok güzel kırmızı odaya çağıracağım demedin mi?
Ha evet onu dedim.
Ne?
Kırmızı odaya çağıracağım ama muhabbeti sohbeti iyi dedim ben.
Ya
Tamam işte onu öğrenmeye çalışıyoruz.
Hayır abi. Ben hoşlandığın, duygusal anlamda seni etkileyen.
Kanka duygusal anlamda yok.
Yapma demiyor, değiş demiyor. Sadece diyor ki beni düşünerek hareket etsin.
Ben zaten elimden geldiği kadar onu düşünerek hareket ediyorum. Eğer ki ben onu düşünerek hareket etmeseydim bu evdeki halim de tavrım da bu evin şekli de çok bambaşka olurdu ya.
Ama sen- Bambaşka olurdu ama sen e, erkekler evinde çok göze battığın için Beyza.
Ya Yeliz senin anlamadığın bir kısım var. Ben çok sessiz de olsam, asla ağzımı açmasam bile ben herkesin gözüne batmaya devam edeceğim.
Hiç olaysız ol demiyor ki sana kimse.
Ya ben olaysız bile olsam Buse.
Tamam hayır onu demiyorum.
Söylediğim bir kelimeyi her kelime batacak.
Tamam batsın. Ama en azından Bat'ın savunacağı açıklar ver Bat'a.
Ben Bat'ın savunacağı açıklar veriyorum zaten Bat'a.
Savunuyor da zaten seni.
Aşkım eğer bu kadar rahatsızsa ya benimle tanışma yolunu bitirsin ya da beni savunmasın kardeşim. Ben e, durduk yere kendi kendimi can sıkıntısına bir olay çıkarttığımı gördün mü Buse? Yani böyle hiçbir olay yokken böyle...
<laughs> Tepkisiz kalma.
Hiçbir olay yokken gerçekten hiç böyle tutulacak bir yerimin olmadığı yerlerde bir şey yaptığım oldu mu? Yani atıyorum bazı olaylar vardır.
Yani gereksiz konulara da müdahil oluyorsun.
Gereksiz konular tamam bak Nihle, Ha, Nihle konusu şimdi daha demin ne oldu biliyor musun?
Ya mesela atıyorum Nihle konusu salladım.
Vallahi Allah'ım da şahit, kameralar da şahit Allah'tan. Kız kolumdan tuttu diyor ki sana anlatmam gerekiyor. Sana diyorum ki bak Nihle beni bırak.
Tamam, kırmızı odaya bir ateş düşür de bir görelim.
Ben, ben, Mert, Ateş, Görkem.
Şimdi en başta Görkem'e de dedim ya böyle böyle diye. Ee, Görkem'le geldiğimizde ilk eve herkes soru falan soruyor. Herkes sormadı da birkaç işte böyle üç dört kişi falan. Soru sorduklarında bana dediler ki hani beğendiğin birisi var mı? Beğendiğin birisi aklında varken mi geldin buraya falan. Ben de dedim ki yok. Onlar da e, arkadaşlarımız da böyle fiziksel açıdan hani beğenebileceğin insan var mı diye sordular. Ben de dedim ki yani fiziksel açıdan baktığımda Beyza diye söyledim. Ondan sonra herkes algı falan şey oldu. Hasret'i çağırmak istiyorum.
Leyla Murat'a ne diyordu? Diyordu ki bak yapma, yorum yapma, usludur.
Karışma.
Niye? Karışma diyordu. Niye? Çok tepki gördü diye. Senin en büyük e, en büyük eksiklik ne biliyor musun bu hikayede? Göze batıyor olman aşk.
Ben hiçbir şey yapmasam da göze batacağım zaten.
Evet batacaksın. Ama azından,
bunu durduramaz, yorumları susturamaz, kimsenin ağzını kapayamaz.
tamam, hayır, Susturacak,
ben yapsam da yapmasam da herkes devam edecek zaten.
Aşkım susturmak için demiyor. Adam diyor ki benim Beyza'yı savunmak için tutacağım bir dal vermiyor bana.
Bir şey diyeceğim, ben oradayken Hasret'le biz otururken görüntü mü verdiler?
Verildi kardeşim, ne samimiydiniz ya.
Hasret
Kız burada tutuldu, izin istedi, Aldı geldi kızlar evine.
Ayıp ya. Ayıp be kardeşim sana ya.
Nihle bir şey dedi mi sana?
Kızdı oğlum. İçinden
Hasret böyle yapmış, Oğuzhan da böyle.
Sen Onu bunu de.
şey, Oğuz.
Aman ya.
Oğlum, oğlum nasıl bir samimiyet?
Ayıp be kardeşim ya.
Ne dedi sana?
Oğlum dost musun düşman mısın lan sen de?
Neden yapacağım demek yerine çabalayacağım demeyi tercih ediyorsun.
Aşkım yani, Yapmaya çalışacağım çünkü benim için zor olacak demek istiyorum.
mı düşünüyorsun? Ha anladım.
Çünkü yirmi, hani bir alışkanlığım var bir çok uzun bir süredir malum yani hayatımda da hiç yapmamışım.
evet, evet, doğru. böyle bakıldığında çok doğru.
Heh, hiç yapmamışım ve birisi için bunu yapmak istiyorum.
Buna böyle anlattın mı? Bunu böyle anlattın.
yani Benim için büyük bir şey bu arada. Gerçekten demek ki ondan emin olduğum anlamına geliyor.
Evet. fedakarlık vermek istiyorsun.
Evet.
Anladım. Bunu ona böyle anlattın mı?
Evet.
O ne dedi?
Yine diretti bir şeylere. Böyle sonra sen iyice bir düşün falan dedi.
Bahane mi arıyor?
Ondan sonra bir lavaboya gitti geldi. Sen o sırada bir düşün dedi. Sonra geri geldi.
Ne dedi?
Ondan sonra düşündün mü dedi. Ben dedim ki yok dedim ya anlaş. Ben dedi ne zaman ne demiştim dedi. Buraya geldiğim günden beri anlaşılmak istiyorum. Beni anlamayan insanla ben yapamam demişti. Vallahi dedim aynısını ben de söylüyordum bu arada.
Evet bu senin cümlen.
Ay ışığım olan Aynur çağırıyor.
Yani şöyle e, aslında yap, yapacağımla çabalayacağımın arasında farkı az önce söyledim. Çabalayacağımı bence Mert yapamayabilirim olarak algıladığı için niye yapacağım demiyorsun diyor.
Hmm.
Ama bana anlat, ben de ilk başta öyle anladım mesela. Bana anlattığın gibi anlattığın zaman ona da okey doğru yirmi dokuz yıllık bir yaşam var.
Anlatıyorum da dinlemiyor asla.
Ya yıl da maksimum, yani yılın miktarı önemli değil. Belirli bir oturmuş yaşam standartın, yaşam tarzın, stilin var. Bunu bir anda böyle değiştiremezsin. Şu hareketle olmuyor, sihirle yapamazsın. Bu zamanla olacak bir şeydir. Zamanla dikkat ede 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 evrimleşerek, hareketlerini törpüleyerek zamanla oturtursun zaten ilişkide.
Sonra onu da alışkanlık haline getirerek zaten düzelecek bir şey bu.
Aynen.
Bu şey değil yani kendini kasarak yapmayacağım yapmayacağımlık değil.
İlişkide bu arada değil.
Ya bir yapmayacaksın, iki yapmayacaksın, üç yapmayacaksın.
İçgüdüsel olarak artık
Sonra artık zaten otomatik olarak.
Aynur. İçgüdüsel olarak zaten o dürtülerin kalmayacak.
Evet.
Anladın mı? Zamanla olacak. Bunu öyle anlattığın zaman bunu anlaması gerekiyor. Eğer anlamayıp diretiyorsa başka bir şey ara. Çünkü ben de ilk Mert gibi düşündüm. Bak bana anlattın, ben anladım. İnsanoğlu anlar. İnsan olan anlar. Anlamıyorsa farklı bir niyet düşün.
Sabit kalmıyoruz ki konuda. Sonra oradan sapıyoruz, başka bir şeye giriyoruz.
Ha, diğer konu ise geçmişi senin önüne
Sen bana istemediğin bir şey söyle. Bu arada diyor ben baktım takip ettiklerime. Belki beş tane falan vardır. Onlar da bizim, yani benim gerçekten kardeşim dediğim insanlar. Yani kardeşim dediğim bile demiyorum. Gerçekten aile bağımı falan, kuzenimin kuzeni, kuzenim falan, o öyle insanlar dedi. Yani özellikle girip baktım kimlerden acaba hani böyle bir şey almış olabilirsin diye dedi. Ondan sonra ki o da en basit dedi. Yaptım gerekeni zaten dedi.
Ee, biz
Parasal yani maddi anlamda bir beklentim yok ama benim bir standart hayatım var ve bu standart hayatımı karşı tarafımdaki erkek de bir zahmet
Evet.
Money talks.
karşılasın yani.
Aynen.
Kızlar, money talks.
Ama şöyle hani rahat edelim diye diyorum.
Herkesin hayatında ihtiyacı var.
Yoksa benim öyle şey demiş, benimki ona da yeter bana da yeter.
Ya sen bu seviyede yaşarken seni buraya çekemez.
Senin elinin içi pembeyken benimki niye sarı?
Yani sen bu seviyedesin.
Bilmiyorum aşkım.
Sen o seviyede yaşamaya devam etmek zorundasın yani.
Acaba üstüme göre mi şey yaptım? Bir dakika öyle şey Ya bir
Kesinlikle herkesin bir hayat standartı var.
Şey ben erkek arkadaşım, eski erkek arkadaşım bana işte ister istemez hani hediyeler alıyordu, onu yapıyordu, bunu yapıyordu, güzel tatiller falan.
hayat standart. Bak mesela ben ne diyorum biliyor musun?
İlişkimiz bitti. O benden şey falan bekledi herhalde, böyle eve kapanıp hiçbir şey yapmayıp <laughs> böyle tamamen.
Bu senin toksik ilişkin olan değil
Seni maddi
Evet, onu
mi?
olarak,
bekledi. Hani zannetti ki maddi olarak sadece o varmış zannediyordu.
şimdi seni maddi olarak bir konuma getirmiş ya, hani bir konuma
Ondan sonra da
Kim kime yüzük alıyor?
getirmiş ya derken, evet, sırf hayat
tatiller falan yaşattı.
Oha, biri birine yüzük
Aynen.
standartlarını belki yukarı çekti.
almış.
Ha?
Allah Allah.
Bu kimin?
Şimdi yüzük çıktığını nereden biliyorsun?
Yüzük.
E
Belki başka
Aşkım yüzük
Senin dediğin gibi
Aşkım
kutusu.
yukarı çekti. Sonra ondan ayrıldıktan sonra yukarıda kalmaya devam ettim.
belki öyle şey bazen öyle şey.
Niye etmeyeyim? Oradayım zaten.
Bronştur o zaman.
Niye aşağı ineyim yani?
Ne işle meşguldü?
Yükseliyorum ben. Ticaret yapıyordu.
Bana şey diyor arayıp işte sen zaten buna meraklıymışsın böyle yaşamaya, zengin, lüks yaşamaya.
Yaşındaydı?
Ee, şu an herhalde otuz altı falan vardır. Yani yaşça büyüktü benden. Ben de dedim ki e, ne bekliyorsun yani ben üniversite okuyorum. Özel bir üniversitedeyim. Bir yaşanmışlığım var. Yani tatile gidiyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Ne yapacağım evimde oturup yani okuluma gitmeyip böyle aa, kaderime şey mi yumacağım yani göz mü yumacağım?
Kaç kardeşsin? Kaç kardeşsin?
İki kardeşim, ablam var.
Sen nerelisin?
Fransızca. Eskişehirliyim. Annem de oğlu. Fransızca community'm
Ben çok gidiyordum
Beyza'nın kıskanmıyorsa benim adım Oğuzhan değil.
okudu ablam. Fransa'da yaşadı işte bir sene.
Bakışlara bak.
Döndü. Şimdi tamamen kariyer yapıyor. Yani ablamla çok farklı bir yapımız var.
Kaç yaşında abla?
yirmi sekiz yaşında o da. Yani ilişki, benim ilişkim evet bana güzel şeyler yaşattı ama bir o kadar da benden aldı. Dediğim gibi ki- dört sene.
Ne kadar sürmüştü ilişki?
Dört sene
İyi ki hiçbir şey aldırmamışım kendime, büyük anlamda yaptırmamışım. Çünkü o kadar pisleşti ki ayrılırken yani.
Zaten bir insan karakterini giderken belli edermiş.
Evet ve az buçuk anlıyordum ben bunu. Benim birkaç arkadaşım bu olayları yaşadı çünkü. Aa, araba aldım sana, onu ver, bunu ver, şunu ver falan. Adam aldığı tek taşı bile istemişti arkadaşımdan ya.
Ay var ya hiç başıma böyle bir şey gelmedi var ya.
Yani, yemin ediyorum ki.
Ne,
Benim de.
Yani hani değeri olduğundan da değil.
adamlar.
Bir pişmanlık duyup geri dönüyormuşum eski manitime.
Ha.
Kim dedi öyle?
Beyza.
Beyza dedi.
Oha.
Şu adamı boynunu düşürüp düşürüp duruyor şurada ya.
Ya, boynunu düşürmüyor, koparıyor kardeşim.
Ne dedi?
Pişmanlık duyup eski manitama geri dönüyormuşum dedi.
Bir...
Attı gene ortaya.
Oha.
İşte bak bunu söylediğin zaman da diyor ki ya ben şaka yaptım
Bombayı.
Şaka, Böyle şaka olmaz Böyle şaka olmaz abi.
arkadaşlar. Böyle şaka mı olur ya?
Bir saniye benim kafam karıştı. Ne demek istedi orada?
Senin Bölüm sabahtan beri kanka.
Kanka dedi ki bak, Gizem dedi ki Ayrılırken tek taşı bile isteyen sevgilim vardı dedi.
ya.
Hı hı.
Büyük ihtimal onun hayatındaki insan bunları istememiş ayrılırken. Benim anladığım bu.
Hı hı.
O da şey olsun diye dedi ki eski manitamı geri mi dönsem?
Haksızlık mı yaptım
Haksızlık mı yaptım gibi bir şey söyledi, anladın mı?
Oha.
Ne gerek var?
Benim anladığım bu, bilmiyorum.
Kanka yok.
Mert K.
Gençler ben gidiyorum.
Biz yorum yine yorum yapmayalım sonra yanlış anlaşılıyor çünkü.
Mert K.
Ben konuşacağım onunla bir.
Gerek yok kanka. Biz dahil olmayalım. Sonra yanlış anlaşılıyor.
Kanka bak, yanlış anlama, kimse senin burada iyiliğini, kötülüğünü düşünerek değil ama herkesin düşündüğü tek şey senin kararının iyi yönde olması gerekiyor.
Bir şey daha soracağım.
Ama bunlar iyi yönde gittiğinin habercisi olmuyor.
Kırmızı oda.